Evet arkadaşlar, bugün çok kalabalık bir tane araba yaptım. Tünel var. Ev var burada. Ambulansın kapısı açılıyor. Evet arkadaşlar.
Sonunda.
Çok kalabalık bir araba yolu burası. De bir tane sokak.
Uzun zamandır hayalimdeki pantolonu giyebildim anne.
Hayır, sokak değil. Direkt araba yolu.
Ama genel ama genelde hep dikili pantolonlar arkasından götü görünüyor.
Arkadaşlar ambulansım kırık ha. Ben onu tamamen tamamını size göstermek istemiyorum.
Lastik mastik takmana zaten gerek yok. Giyemiyorsun, düşmüyor. Üzerine bir kere yerleştireceğim, bitti.
Kamyonumun yarısı tünelin içinde. Her türlü araç var.
Artık iki Barbie'nin de pijaması var. İkisinin de pijamasını giydireceğim.
Kepçe var, süpürge var, polis var, tır var, direkt kamyon var. Bu kamyon direkt kamyon değil, böyle jet ski taşıyıcı. Yani böyle jet skileri taşıyor, denize götürüyor. Bu da sinek kılıcı, bu da ambulans.
Hüseyin, gel bunları geri götür.
Evet. Yumurta kafanın eviydi burası eskiden. Artık değil, bunu
Al sana güneş kafa Muhammed.
sokağa koydum. Ha, annem güneş kafayı bulmuş.
Al.
Güneş kafa. Annem güneş kafa diyor buna. Ters koydum. Burada güneş alan var. Yumurta kafa da diyebilirsiniz. Çünkü yumurtadan çıktı.
Anne, makasla dikiş kokusunun yanına bırakıyorum.
Arabaların bir sürü aslında. Bunlar sadece bazıları. Şu an bazılarını bu yola koydum ama bir sürü var. Onların bazısı da kardeşimde. Oyuncak sepetinde de arabam var.
Çok uzatıyor mu?
Ama diğer arabalarımın hepsi çok kötü kırık.
Benim çektiğim video.
Tamamen kırık olmasalardı alırdım. Şu an ambulansımın zaten şimdi çok kötü kırık değil. Aa, diğer oyuncaklar da kardeşim de, diğer kırıkları da oyuncak sepetinde. Onları hiç kullanmıyor.
Anne.